Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle minik çörekotlu kurabiye yapacağız. Şöyle yağımı koydum. yüz gram kadar yağım var, katı yağ. iki yemek kaşığı kadar şekerim, biraz da tuzum var. Tuzu isteğe bağlı atabilirsiniz. Bir tane yumurta akım var. Sarısını üzerine süreceğiz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağım. Biraz da çörek otum var. Şöyle bir karıştırıyorum. Çörek otunu da isteğe bağlı atabilirsiniz, az ya da fazla. Ben de çok fazla kullanmadım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Katı yağsını da ezerek. Şöyle biraz un ekliyorum. Ununu da aldıkça, kıvam aldıkça ekleyeceğiz. Bir pakette kabartma tozu ekledim ben. Güzelce yoğurdum. Dediğim gibi aldığı kadar un ekliyoruz. Biraz daha unumu ekliyorum. Tekrardan güzelce yoğuruyorum. Artık yuvarlayıp fırın tepsime dizeceğim. Fırına gönderebiliriz. Evet arkadaşlar, yanına çayımı da demledim. Minik kurabiyelerim hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.